Öğrencilerim beni istemiyor. Hayret! Ne acı! Ne acı! Of! Bunca yıllık meslek hayatımda ilk defa böyle öğrencilerle beraberim. Bununla nasıl başa çıkacağım? <laughs>
Haydi domates, biber, patlıcan. Haydi sulu sulu elmalar.
Hayret! Bu da kim?
Ah. Hayırlı günler amca. Ben galaksinizin manavı Rıdvan.
Rıdvan mı?
Ah. Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün amca? Boş ver be dayı. Ha? Takma. Sana şuradan sulu sulu bir elma vereyim de ye ha.
İyi ya, ver bakalım.
De al.
Çok lezzetliymiş.
Alayım şunu. Cadı gibi güldüm be.
Kirkon amca, Kirkon amca, neredesin? O da ne? Kirkon amca, Kirkon amca, Kirkon amca. Ay ne oldu sana? Kirkon amca. Ay tek başına ne vardı ormana gidecek yani? Ah bu öğrenciler de az değil hani. Yaşlı başlı adam onca laf edilir mi? Adamcağızın yüreğini indireceklerdi az daha. Kirkon amca aç gözlerini hadi uyan. Olamaz. Kutsal çubuğu Kirkon amca koruyordu. Ah acaba şimdi etkisi geçmiş midir? Eğer öyleyse çok fena. Hemen Nana'ya haber vermeliyim. Ama önce Kirkon amcayı odasına götürmeliyim. Ah ne vardı ormana gidecek?
Kirkon amcaya ne oldu Kulina?
Ah bilmiyorum, onu ormanda baygın buldum.
İyi de ne işi varmış ormanda?
Sorma, öğrenciler biraz aksilik yapmış. Uzun hikaye anlatırım sonra.
Hı hı.
Nana, kutsal çubuğu onun gücü koruyor.
Hı.
Bu yüzden çubuğun etkisi yok olmuş olabilir.
Olamaz. Yağmur. Ben gidiyorum Kulina.
Çok dikkat edin. Ben de Kirkon amcayı iyileştirmeye çalışacağım.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Bakalım başımıza daha neler gelecek. Ah.